Merhaba arkadaşlar, OVEVA Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nisan ayı örnek sorularını çözeceğiz, matematik kısmını. Birinci sorudan başlayalım. Diyor ki, Necla Hanım lokantasında kullanılan bitkisel yağlardan çıkan atık yağları toplayarak geri dönüşüme göndermektedir. Daire grafiğinde Necla Hanım'ın lokantasında kullanılan bitkisel yağ miktarlarının günlere göre dağılımı, sütun grafiğinde ise yağlardan çıkan atık yağ yüzdelerinin günlere göre dağılımı gösterilmiştir. Bakın, Mart ayı örnek sorularında da iki tane grafiği birbirine dönüştürme sorusu vardı. Daire grafiği ve sütun grafiğinin birlikte çözmüştük hatırlarsanız. Önce üstteki bilgiye bakalım grafiklere geçmeden önce. Diyor ki 1 litre yağ 1 milyon litre suyu kirletiyor. 1 milyon litre suyu kirletmek demek ne demek arkadaşlar? 10 üzeri 6 litre suyu kirletmek demektir. Birinci grafiğimizde günleri vermiş hafta içi. İkinci grafiğimizde de bu günlerin yüzdesel olarak kirlettiği, yani atık yağ yüzdesini vermiş. Öncelikle diyor ki Necla Hanım'ın lokantasında pazartesi günü çıkan atık yağ miktarı 27 litre olduğuna göre pazartesine bakıyoruz, 90 derecelik bir kısım ve burada 27 litrelik bir atık yağ miktarı varmış. Diyorum ki arkadaşlar 90 derecenin %20'si, yani 90 derecelik kısımda olan yağın %20'si, bakın yüzdelik dilim olarak 27 litre ise hemen orantımı kuruyorum. Diyorum ki %20'lik kısım 27 litre ise %100'lük kısım, yani bu 90 derecenin tamamı kaç litredir? Önce buna bakalım. Dikkat ettiyseniz 20'nin 5 katı 100, o zaman 27'nin de 5 katı olacak. 27'nin 5 katı 135 litre olduğu için 90 derecelik kısma 135 litre gelecek diyoruz. Aynı şekilde çarşamba da 90 derecelik kısım olduğu için yine 135 litre diyebiliriz. İkisi birbirine eşit gördüğünüz gibi. Daha sonra diyorum ki 90 derece ile 90 derecenin toplamı 180 derece yapar. Geriye kalan salı, cuma ve perşembe günlerinin toplamı da 180 derecedir arkadaşlar. O zaman buradaki ikisini 3 eşit parçaya böldüğümüzde, yani aslında orantı da kurabiliriz ama daha kısa yoldan 135 ile 135'in toplamı olan 270'i 1, 2, 3 eşit parçaya bölebiliriz. Yani şöyle yazıyorum. 270'i 3 eşit parçaya bölerek salı günü 90 litre, cuma günü 90 litre, perşembe günü 90 litredir tamamı diyorum. Şimdi daire grafiğine tüm verilenleri inceledik. Sütun grafiğinde kalanlara bakıyorum. Pazartesinin 27 olduğunu kendisi söylemişti. Salı gününe bakıyorum arkadaşlar. Salı gününün tamamı 90 litreymiş. %40'lık kısmını bulmam lazım. 90'ın %40'ını bulmak için 90 çarpı 40 bölü 100 yapıyoruz. Sıfırlar birbirini götürüyor. Diyorum ki burası 36 yapar. Çarşamba gününe geldik. Çarşamba günü 135 litreymiş. 135'in %10'luk kısmına bakıyoruz.
135 çarpı 10 bölü 100'den ne yapıyor? 13,5 litre yapıyor. Geldim Perşembeye. Perşembe günü olan kısım 90 litre. 90'ın yine %40'ını hesaplıyoruz. Burada da aynı değer vardı dikkat ettiyseniz. Buraya da 36 litre diyoruz. Cuma günü de 90 litrelik kısmın %20'si diyor. Hemen 90'ın %20'sini hesaplayalım. Sıfırlar yine gider. 9 kere 2'den 18 litre yapar. Şimdi burada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cumanın tamamının toplamını istiyor bizden. Toplayalım bunları. 130,5 litre yapar arkadaşlar. Ve 130,5 litre yağın kaç milyon suyu tükettiği, kirlettiğini sorduğu için de bunu kirleten kısma çeviriyorum. Yani 10 üzeri 6 ile çarpıyorum. Bakıyorum şıklara. En yakın gördüğünüz gibi C şıkkı var ama bilimsel gösterim haliyle yazılmış sanırım. Hemen buradaki virgülü 1, 2 virgül sola doğru kaydırırsam 1,305 çarpı 10 üzeri 2 sola kaydırdığım için 2 arttırdım. 10 üzeri 8 diye yazdım. Yani cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. İkinci soruya geldik. Diyor ki bir bilgisayar programı koordinat sisteminde bir noktayı her bir adımında noktanın x eksenine uzaklığı bir birim azaltacak ve y eksenine olan uzaklığını 2 birim artıracak şekilde hareket ettirmektedir. Bir A noktası vermiş, eksi 2'ye 7. Bu bilgisayar programı orijinden geçen ve eğimi eksi 1 bölü 2 olan doğru üzerine getirilmeye çalışılıyor diyor. Buna göre bu program kullanılarak A noktası en az kaçıncı adımda ilk defa doğru üzerinde yer alır? Şimdi eğimin eksi 1 bölü 2 olması isteniyor. Eğim neydi arkadaşlar? Eğim eşittir dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Yani şöyle not alalım. Dikey bölü yatay. Şimdi bizim buradaki A noktamızda eksi 2'ye 7 vermiş. Dikey uzunluk y ekseni olan yani 7 değerimiz. Yatay uzunluk 2. 7 bölü 2 bir kere burada verdiği eksi 1 bölü 2 eşit değil. Ancak bu noktayı x eksenine bir birim, x eksenine olan uzaklığını bir birim azaltacak, y eksenine olan uzaklığını da bir birim arttıracak şekilde hareket ettiriyor. Yani diyorum ki ben birinci adımda A1 diyelim. X eksenine olan uzaklık, eğer x eksenine olan uzaklığı azaltmak istiyorsam buradan aşağı doğru gelmek zorundayım. Yani bu nokta y değerimiz 7 ise 1 azaltıp 6 getirmek zorundayım. Aynı şekilde y eksenine olan uzaklığını 2 birim arttırmak istiyorsam y'ye 2 birim arttırdığımda y'den uzaklaşmam lazım. Yani bunu eksi 2 değil 2 birim azaltarak eksi 4 haline getiriyorum.
İkinci adıma geldim. Yine aynı şekilde 7'den 6'ya, 6'dan 5'e indirdim. Eksi 2, eksi 4 ve eksi 6 olarak uzaklaştırdım. Bakın dikey uzunluk bölü yatay uzunluk 1 bölü 2 değildi. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk yine 1 bölü 2 değil. İkinci adımda dikey uzunluk bölü yatay uzunluk yine 1 bölü 2'ye eşit değil. Ve üçüncü adıma geliyorum. 5'i yine bir uzaklaştırarak 4 haline getirdim. Eksi 6 da eksi 8 oldu. Dikkat ettiyseniz dikey bölü yatay 4 bölü 8'den 1 bölü 2'ye eşit oldu. Kaçıncı adımdayız arkadaşlar? Üçüncü adımdayız. En az kaçıncı adım dediği için üçüncü adımı işaretliyoruz. Gelelim üçüncü sorumuza vakit kaybetmeden. Üçüncü sorumuzda diyor ki park sensörü park ederken otomobilin etrafındaki engelleri algılayarak sürücüyü uyarmak için tasarlanmış yakınlık sensörleridir. Otomobil engele yaklaştıkça park sensörünün göstergesinde kırmızı renkli çizgiler belirmektedir. Aşağıda otomobilin engele olan uzaklık aralıklarına göre park sensöründe beliren kırmızı çizgi sayısı verilmiştir. Şimdi araba duvara yaklaştığında, çok yaklaştığında 3 çizgi, 10 desimetre ile 25 desimetre arasında bir yakınlık olduğunda 2 çizgi, 25 ile 40 arasında bir yakınlık olduğunda da tek çizgi oluyormuş. Bize diyor ki şekil 2'deki gibi gösteriliyor. Yani arka kısmında bu sensörden takılı olan bir otomobil park etmeye çalışırken duvarla arasındaki uzaklık şekil 1'deki gibi olduğu anda park sensörünün göstergesi şekil 2'deki gibidir. Yani buradaki uzaklık 10 desimetre ile 25 desimetre arasındadır diyoruz. Bu otomobil 10 kök 2 desimetre geriye doğru hareket edip durduğunda park sensörünün göstergesinde değişiklik olmamıştır. Şimdi 2 ışık yanıyordu. 10 kök 2 daha geriye geldiğim halde hala 2 ışık yanıyor. Yani bu aralıktan dışarıya çıkmamış demektir. Geliyorum 10 ile 25 arasında şurası yanıyor. Yani ben bunun karesini alırsam 100 ile bunun karesini alırsam 625 desimetre yapıyor. Yani 100 desimetreden daha fazla olmak zorunda. Şıklara gelelim. Şıklarda 100 desimetreden az olan varsa eleyelim arkadaşlar. Şimdi 2 kök 2'de 2'yi içeriye atarsam 4 diye içeri girer. 4 kere 11'den kök 44 yapar. 100 desimetreden küçüktür, eledim. Buraya geldim. 6'yı içeri 36 diye attım. 36'yı 2 ile çarptım. 72. Yine 100 desimetreden küçüktür. O halde burayı da eledim.
Buraya geldim, 6'yı içeri 36 diye attım. 36'yı 3 ile çarptık, 108 olabilir. Buraya geldim, 5'i içeri 25 diye attım. 25 kere 6'dan 150 yapar. Bu da olabilir. Şimdi iki şıkkı kafadan eledik. Ancak bize diyor ki arkadaşlar 10 kök 2 desimetre geriye doğru geldiği halde bu göstergede yanan ışıklarda herhangi bir değişiklik olmamış. O zaman 10 kök 2'ye onu içeri atarak 100 diye 2 ile çarptım. Kök 200'den kök 200'e yaklaşık değeri olduğunu söyleyebiliriz. Kök 200 hangi iki sayı arasında? 196 14'ün karesi olduğu için 14'e de çok yakın olduğu için 14,2 gibi bir şey söyleyebiliriz. 14'ten büyük. Buradaki değerlere bakalım. Kök 108 10'dan büyük, 11'den küçük olduğu için 10 virgül bir şey bir şey olacak. Burada 12'den büyük olduğu için 144'ün karesinden büyük olduğu için 150, 12 virgül bir şey bir şey olacak. Şimdi bu sayılara 14,2 gibi bir sayı eklendiğinde hala 25'ten küçük yapıyor mu diye bakmamız lazım. 12'ye 14 virgül bir şey bir şey ekledim. 2 dedik biz ama 26 yaptı. O yüzden diyorum ki arkadaşlar burası 25'ten küçük olmadığı için A şıkkı da elenir. Burada da 14,2 eklendiğinde 24,2 yapar ve 25'ten küçük olduğu için bu sağlanır diyoruz. Yani 3. sorumuzun cevabı da B şıkkı olarak işaretleniyor. Dördüncü sorumuza geldik. Diyor ki bir sınıftaki öğrencilerin tamamı teknoloji tasarım dersinde her grupta eşit sayıda öğrenci ve en az 2 kız öğrenci olacak şekilde iki gruba ayrılacaktır. Birinci gruptan seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı 3/4, ikinci gruptan seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı 7/8'dir diyor. Buna göre bu sınıfta en az kaç kız öğrenci vardır? Şimdi bizden istediği bilgi kız öğrenci olmasıyla alakalıysa birinci gruptaki kız 3/4, ikinci gruptaki erkek 7/8 ise kız 1/8'dir. Yani geriye kalanını hesaplayabiliriz. Şimdi en az 2 tane kız olacak diyor. 1/8'in içerisinde 2 tane kız varsa toplamı 16'dır arkadaşlar. Buranın da toplamında ikisinin toplamı eşit olduğu için toplamının 16 olması için 4 ile genişletiyorum. O zaman 12 bölü 16 yapıyor. O halde birinci grupta 12 tane kız, ikinci grupta 2 tane kız, toplam en az 14 tane kız öğrenci vardır. Beşinci soruya geçiyoruz.
Beşinci soruda dikdörtgen şeklindeki ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli kağıt ve şekil 1'de gösterilmiştir. Renkli kağıt şekil 1'de gösterilmiştir. Bu kağıt şekil 2'deki gibi A ile B köşeleri K noktasında çakışık ve EF doğru parçası. Dikdörtgenin kısa kenarına paralel, şekil 3'teki ise B ile C köşeleri L noktasına çakışık ve GH doğru parçası dikdörtgenin uzun kenarına paralel olacak şekilde katlanmıştır. Şimdi arkadaşlar ben şekil 1'deki bu kartonun arka yüzü mavi bu kartonun şekil 2'deki gibi üstten katladım. Şekil 3'teki gibi de sağ taraftan katladım. Şimdi eğer ki bu katlamada şurası 2x artı 3 ise şuradaki uzunluk da 2x artı 3'tür. O zaman bu kartonun dikey olan uzunluğu şurası 2x artı 3 olduğu için 2x artı 3 ile 6x artı 3'ün toplamıdır. Dikey uzunluğa bakıyorum. 2x artı 3 artı 6x artı 3. Topladım. 2x 6x daha 8x. 3, 3 daha 6 yapıyor arkadaşlar. Buraya geldim. Burada da x artı 5 ve x artı 5 yapmış. Yani dikey uzunluğun bu sefer kaç olduğunu söylemiş. İkisinin toplamı 2x artı 10 yapacağı için 2x artı 10 olarak söylemiş. Arkadaşlar buradaki kartonla buradaki karton birbirinin aynısı. Yani buradaki dikey uzunlukla buradaki dikey uzunluk da birbirinin aynısı olmak zorunda. O halde diyorum ki 8x artı 6 ile 2x artı 10 birbirine eşit olmalı. 2x'i karşı tarafa eksi 2x diye attım 6x. Artı 6'yı bu tarafa eksi 6 olarak attım 4. O halde x eşittir 2 bölü 3 diyebiliriz. Bu dursun. Sonra diyor ki arkadaşlar buradaki yatay uzunluğa bakalım. Şimdi bir tanesi 2x artı 3, bir tane de burada var arkadaşlar birbirine eşit. O zaman 4x artı 6 yapıyor. Burada da aynı şekilde tamamı 4x artı 6 olmak zorunda. Ve şu kısmının x artı 5 olduğunu biliyorum. Yani şunu diyeceğim. 4x artı 6'dan x artı 5'i çıkarırsak şuradaki AG kısmını buluruz ve bizden AG'nin uzunluğunu soruyor zaten. Eksiği içeri dağıtalım. Bu çok dikkat edilmesi gereken bir işlem. 4x artı 6 eksi x eksi 5 olarak yazıyorum. Sonra da diyor 4x'ten bir tane x çıktı 3x, 6'dan 5 çıktı 1 yaptı. Yani AG uzunluğumuz 3x artı 1'miş. X yerine 2 bölü 3 yazarsak 3 çarpı 2 bölü 3 artı 1'den cevabımız 3 birim yapacaktır. Yani 5. sorunun cevabını Bursa olarak işaretleyebiliyoruz.
Kare şeklindeki aynanın üzerine birbiriyle eş 4 tane daire şeklinde spot aydınlatma lambası takılmıştır. Her bir lambanın yarıçapı x bölü 2 santimetredir ve belirtilen noktalarda aynanın kenarlarına değmektedir. Aynanın alanı 9x kare artı 30x artı 25 santimetre kare olduğuna göre ardışık iki spot lamba arasındaki uzaklık santimetre cinsinden aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine özdeştir diye soruyor. Arkadaşlar bu aynanın alanı, yani bu kare şeklindeki aynanın alanı 9x kare artı 30x artı 25 ise buradaki 9x kareyi 3x, 3x ayırabiliyorum. 25'i 5, 5 diye ayırabiliyorum. İkisinin çarpımı 15x, iki katı 30x olduğuna göre 3x artı 5'in karesi şeklinde yazabilirim. Bu da demek oluyor ki bu kare şeklindeki aynanın bir kenarı 3x artı 5, diğer kenarı da 3x artı 5'tir. Sonra bu daire şeklindeki ışığın yarıçapı x bölü 2 ise iki tane yarıçapı olduğu için x burada var uzunluk. Burada da x uzunluğu var. Yani 3x artı 5'ten 2 tane x çıkardığımız zaman geriye kalan şu aradaki uzunluğu bulabiliyoruz. 3x'ten 2x çıkardık. Bir tane x. Bir de burada artı 5 var bakın. Cevabı A şıkkı olarak işaretliyoruz. 7. sorumuzda diyor ki aşağıda X, Y ve Z yaylarının ucuna asılan cisimlerin kütlelerine göre yayların uzama miktarları arasındaki ilişkiyi gösteren grafikler verilmiştir. X, Y, Z yaylarına sırasıyla kütleleri kök 15, kök 5 ve kök 63 kilogram olan birer cisim asılıyor ve sonrasında yayların uzama miktarlarının santimetre cinsinden yaklaşık tam sayı değerleri hesaplanıyor diyor. Hemen hesaplayalım. Kök 15, kök 16'ya yakın olduğu için yaklaşık olarak 4'tür diyorum. O zaman X yayına 4 kilogramlık bir kütle takıldığında bakalım ne kadar uzuyormuş. 4'e 2 karşılık geliyor. Yani buradan 2 uzuyor diyorum. Kök 5'e bakalım. Kök 5 4 değerine yakın olduğu için, yani kök 4 değerine yakın olduğu için 2'dir diyorum yaklaşık olarak. 2'ye karşılık gelene bakıyorum. Yine 2 noktası karşılık geliyor, yani 2 santimetre uzuyor. Uzayan kısım 2 santimetre. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Kök 63 kilogramlık bir ağırlık takılıyor. Kök 63 kök 64'e yakın olduğu için yaklaşık olarak kök 64 8'dir diyorum. 8'e karşılık gelen noktaya bakıyoruz arkadaşlar. 12 santimetre uzadığı yer. Toplamı, uzama miktarlarının toplamı dediği için 2, 2 ve 12'yi topluyoruz. 16 santimetre yapıyor.
8. sorumuzda eğimi vermiş. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır demiş. Çatıların eğimi iklim bölgelerine göre farklılık göstermektedir. Kar yağışının yoğun olduğu bölgelerde çatı eğimi ağır kar yükünü azaltacak şekilde en az %40, en fazla %45 olmalıdır diyor. Bakın verdiği şekil bir çatı, yatay uzunluğu 32, burayı 16 ve 16 şeklinde ayırıyorum. Sonra diyor ki bu çizime göre yapılacak olan çatının eğiminin belirtilen aralıkta olması için çatının yüksekliğinin metre cinsine alabileceği değerleri gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi eğim dediğimiz ifade dikey bölü yatay olduğu için h bölü 16 olmalı. Ve buradaki h bölü 16 hangi aralıkta arkadaşlar? %40'tan büyük, %40'tan büyük, %45'ten küçük diyorum. Böyle bir ifade vermiş. Bunlara da eşit olabilir. O yüzden küçüktür yerine küçük eşittir ifadelerini kullandık. Şimdi h bölü 16 bu aralıktaysa, şuradaki sıfırı fazla yazdık. Bu aralıktaysa bölü 16'yı hem sağ tarafa hem de sol tarafa çarpı 16 olarak atabiliriz. Şu sol tarafa yazıyorum. H aralığı 45 çarpı 16 bölü 100 ile 40 çarpı 16 bölü 100 aralığındadır. Buradaki işlemleri yaptığımızda da 7,2 ve 6,4 aralığında olduğunu görürüz. Bu da arkadaşlar C şıkkında verilmiştir. 9. soruda diyor ki A sıfırdan farklı bir sayı ve M ve N tam sayı olmak üzere. Burada tabanları aynı, üstleri farklı olan çarpma ve bölme işlemlerinin kurallarını vermiş arkadaşlar. Esra ve Başak bir mama firmasının sokakta yaşayan köpeklere mama bağışında bulunmak için düzenlediği yürüyüş etkinliğine katılmıştır diyor. Bu mama firması etkinliğe katılıp 6000'den az adım atanların adına her 25'in karesi adım için bir mama paketi, 6000'den fazla adım atanların adına her 5 üzeri 3 adım için bir mama paketi bağışı yapmıştır. Bu etkinlikte Esra 5000 adım, Başak ise 6000'den fazla adım atmıştır. Esra'nın attığı adım sayısı belli. Başak da 6000'den fazla adım atıyor. Ne kadar attığını bilmiyoruz. Bu mama firmasının Başak adına bağış yaptığı mama paketi sayısı, Esra adına bağış yaptığı mama paketi sayısının 10 katı olduğuna göre biz buradan Başak'ın atmış olduğu adım sayısının en az kaç olduğunu hesaplayabiliriz. Diyoruz ki arkadaşlar, Esra 5000 adım atmış. Her 25'in karesi adım için bir paket mama veriliyorsa Esra adına kaç paket mama bağışı yapılmış hemen bulalım. 5000 bölü 25'in karesi. Burada 8 paket mama bağışı yapılmıştır Esra için. Şimdi bunun 10 katı kadar çarpı 10'u kadar Başak için bağış yapılıyor arkadaşlar. 8 paket mamanın 10 katı 80 paket olacağı için burayı yazdık. Sonra diyor ki Başak'ın 6000'den fazla adım attığını biliyoruz. 6000'den fazla adım atanların her 5 üzeri 3 adımı için yani 125 adımı için bir paket mama verildiğini biliyoruz. 80 paket için 125 için bir paketse 80 paket için kaç adım atılmıştır diyoruz. İçler dışlar çarpımı. Buradan da x eşittir ne çıkıyor arkadaşlar? 125 çarpı 80. Bunu da nasıl yazabiliriz? 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 4'ten A şıkkındaki gibi yazabiliriz. Evet arkadaşlar, son soruda Eda Beren'in elinde biri diğerinden 5 cm daha uzun iki tane çubuk vardır diyor. Kısa olan çubuk 20 eşit bölmeye ayrılmış, uzun olan çubuk da 30 eşit bölmeye ayrılmış. Ve diyor ki bize Eda Beren elindeki kalemin boyunu iki çubuktaki bölmeler yardımıyla bulmak istiyor. Kalemin boyu şekil 1'deki gibi kısa çubukla ölçüldüğünde 6 bölmeye, şekil 2'deki gibi ölçüldüğünde de 8 bölmeye ayrılıyormuş. Eda Beren'in elindeki kalemin boyu kaç santimetredir? Bakın buradaki uzunluk ve buradaki uzunluk birbirinden 5 santimetre farklı. Yani ben buradaki uzunluğun tamamına x santimetre dersem buradaki uzunluğa da x artı 5 santimetre demeliyim. Buradaki kalemle buradaki kalem birbiriyle eşit uzunlukta değil mi? O zaman şöyle diyebiliyoruz arkadaşlar. Diyorum ki buradaki uzunluğu 20 eşit parçaya ayırıp buradan sadece 6 tanesi bu kalemin boyuna denk geliyorsa ve buradaki uzunluğu yani x artı 5'i 30 parçaya ayırdığımda da sadece 8 tanesi aynı kaleme eşit oluyorsa bu iki ifade birbirine eşittir. Şuradaki 8'i x artı 5 üzerine dağıtıyorum arkadaşlar. Eşitlik varsa önce sıfırları sadeleştiriyorum. Buradan diyorum ki 6x bölü 2 eşittir 8x artı 40 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3 ile 6x'i çarptım. Şöyle daha net göstereyim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3 ile 6x'i çarptım arkadaşlar. 18x. 2 ile şu kısmı çarptım. 16x artı 80 yapıyor. Buradan da 2x eşittir 80 ise bir tane x'in 40 olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu uzunluk 40'a eşit. 20 parçaya ayırıyorsam her bir kısmı 2 yapıyor. Kalemin boyu da 6 tane 2'den 12 santimetre yapar diyorum. Kalemin boyunu sorduğu için C şıkkını işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar umarım faydası olmuştur. Sorularımızı çözdük. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da lütfen takip edin. Hoşça kalın.